Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Dördüncü konumuzla karşınızdayız. Her sene TYT, AYT'de ve geçmiş adıyla LYS ve YGS sınavlarında kesinlikle sorunun geldiği bir konudur. Bazen iki, bazen bir soru gelmesi sebebiyle çok önemli bir konudur. İkinci derece denklemlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Eşitsizliklerle beraber de bazen sorulabiliyor. Bu çok çok önemli bir konu. Tek başlık altında inceleniyor yani, daha doğrusu şöyle diyelim. Biz burada şunu bilmenizi istiyoruz arkadaşlar. İlk önce anlattığım 3 konu vardı ya, işte parabol, işte logaritma ve tabii ki dönüşümler, geometrik dönüşümler konularından sınavda şimdiye kadar cebinize 8 soru koydunuz zaten arkadaşlar. Bugün 2 soru daha koyacaksınız ve böylece 10 soruya ulaşmış olacağız inşallah AYT'de. Dolayısıyla sınavda biliyorsunuz %60'a yakını katılan bir konudan bahsediyoruz. %60'ı katılıyor. Dolayısıyla bunun getirisi de inşallah size fazla olacaktır. Dolayısıyla sınava kadar en az 30 soru cebinize koyma kaygısıyla yola çıkmıştık zaten. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Konumuz şu: ikinci derece denklemler ve 2014 LYS denklem soruları arkadaşlar ile karşınızdayız. Bilmemiz gereken şu ki konu anlatımı da yapacağız burada arkadaşlar. Hemen konu anlatımını yapmaya başlıyorum. Burada gençler şimdi bilmemiz gereken ifadeyi bir örnek üzerinde de tabi anlatacağız ama şunu bilmekte fayda var arkadaşlar. Şu ifadede bilmemiz gereken kısım ax kare artı ax kareye yazıyorum. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 arkadaşlar. Bu denklemimiz olsun. İkinci dereceden denklem biliyorsunuz bunun adı. Kökler toplamı kökler farkı kökler çarpımı cinsinden de arkadaşlar şöyle yazılabiliyor. X kare her şeyi a'ya bölerek de şöyle düzenleyenler var. Eksi kökler toplamı x1 artı x2 x artı kökler çarpımı arkadaşlar x1 x2 c bölü a biliyorsunuz, onu anlatacağız. Kökler çarpımı şeklinde gösterenler de var. Dolayısıyla bu arkadaşlar denklemimize biz ne yapıyormuşuz? İkinci dereceden denklem adını veriyoruz arkadaşlar. İşte ikinci dereceden denklemler bunlar. Peki şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ben böyle konu anlatımı yapmayı sevmiyorum. Hani normalde çok rutin oluyor. Bunlar arkadaşlar biz bir örnekle görelim. Mesela örneğimiz şu olsun arkadaşlar. Hemen örnek diyorum bakın. Örnek diyorum. Şuraya örneğimi sıkıştırayım arkadaşlar hemen bakın. Mesela x kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0. Denkleminin arkadaşlar denklem ile ilgili ilk sorumuz şu olsun. 1. Mesela kökler toplamı kaçtır? Doğru mu? Kökler toplamı kaçtır?
Efendim ikinci sorumuz arkadaşlar şu olsun. Kökler çarpımı kaçtır? Kökler çarpımı kaçtır olsun. Üçüncü sorumuz arkadaşlar bu kökler nelerdir olsun? Yani x1 nedir ve x2 nedir olsun. Doğru mu? Bu üç soruyu arkadaşlar çözelim. Şimdi bunları çözmemiz için bilmemiz gereken bilgileri hemen şu kısma yazıyorum bakın. Kökler toplamıyla ilgili arkadaşlar bilmeniz gereken bilgi şuydu. X1 artı x2 ifadesi eksi b bölü neydi gençler? A'ydı. Kökler çarpımını bilmeniz gerekiyor. X1 çarpı x2 ifadesi c bölü a'ydı. Doğru mu? Sonra arkadaşlar x1 ve x2 ifadesi olan x1 2 kökleri eşittir. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a idi. Bu formüllerimizi daha önce görmüştünüz ki deltamızın burada zaten arkadaşlar b kare eksi 4ac olduğunu 10. sınıftan beri görüyorsunuz, biliyorsunuz. Peki şimdi arkadaşlar sorularımızı çözelim. X1 artı x2 kökleri toplamımız arkadaşlar. Burada A'mız, B'miz, C'mizi hemen bir bulalım tabi. Eksi B bölü A'dan gideceğiz. A'mız sorumuzda arkadaşlar A'mız 1. Doğru mu? A 1. Bakın. B'miz eksi 2 yazıyorum. B eksi 2. C'miz ise arkadaşlar eksi 8 değil mi? Bunları biliyoruz zaten sorumuzda var. Peki hemen ilk sorumuzun çözümünü yapıyorum. Birin çözümü diyorum gençler. Evet, neydi arkadaşlar? Söyleyin yazayım. Eksi B bölü A eksi B'miz eksi 2 A'mız 1. Dolayısıyla 2 değil mi? 2 bölü 1'den 2 gelmiş oluyor. İlk sorumuzun cevabı. Kökler çarpımımız neydi arkadaşlar? Hemen çözüm diyorum. C bölü A doğru mu? C bölü A. Peki C'miz eksi 8. A'mız 1. Buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi 8 gelmiş oldu. Kökler çarpımı. Peki köklerimiz nelerdir? Bulalım arkadaşlar. Peki hemen delta'ya gidiyorum. Deltamız neydi arkadaşlar? Bulalım. Delta b kare. B karemiz 2'nin karesinden eksi 2'nin karesinden 4. Eksi 4 çarpı A'mız 1. Efendim C'miz ise eksi 8 gelmiş oluyor. Bunların hepsi 32 biliyorsunuz çarpıldığında 32. 4 daha 36. Buradan denklemdeki şu denklemde arkadaşlar yerine koyuyorum. X1 ve 2 kökleri eşittir. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a. Eksi b'miz gördüğünüz gibi eksi b'miz eksi eksi 2 artı eksi kök 36 bölü 2 çarpı 1 gelmiş olacak. Buradan arkadaşlar 2 artı 6, bakın 2 artı 6 doğru mu? Bölü 2 doğru mu? 2 artı 6 bölü 2 gelmiş olacak. Yani ne gelmiş olur buradan? 2 artı 6 8 bölü 2'den 4. Ya 4 gelmiş olacak ya da arkadaşlar 2 artı 6 bölü 2 değil de 2 eksi 6 bölü 2 gelmiş olacak. Yani bu eğer x1 kökü ise arkadaşlar x1 kökü diyelim biz buna, eşittir x1 kökü diyelim. O zaman x2 kökünü bulalım arkadaşlar. X2 kökü ise 2 artı 6 bölü 2 değildi. Şimdi 2 eksi 6 bölü 2 gelmiş olacak. Buna biz eşit diyoruz. Oradan da ne geldi? Eksi 4 bölü 2'den eksi 2 gelmiş oldu. Şimdi x1 kökünü biz ne bulmuştuk arkadaşlar? X1 kökünü ilk kökümüzü 4 bulmuştuk. İkinci kökümüz eksi 2 oldu. İşte doğru cevabımız ortaya çıktı. Kökler çarpımını alın bakın. Eksi 8 4 kere eksi 2'den. Kökler toplamını alın bakın 2, o zaman doğru bulmuş oluyorsunuz diyoruz. Hemen sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Konu anlatımımız bitti gençler. İlk sorumuzla başlıyoruz. Hemen sorumuzu şöyle alıyorum bakın. Sorumuz şu bakın gençler. Birinci sorumuz. Evet, şöyle biraz zoom yapalım. Birinci sorumuz olması hasebiyle 2014 LYS'de çıkmış bir sınav sorusu arkadaşlar. Bu soruyu çözebilmemiz için tabii kökler toplamının ve kökler çarpımının bilinmesi gerekiyordu. Şimdi hemen sorumuzu yapalım arkadaşlar. Baktığımız zaman bu soruda k pozitif gerçel sayısı olmak üzere bir kökü k'ymış. O zaman buna göre diğer kökü kaçtır diye soruyor. Bu denklemin arkadaşlar diğer kökünü soruyor. O zaman bu denklemin diğer kökünü bulmak istiyorsak bizim kesinlikle ve kesinlikle x yerine k yazmamız lazım. Doğru mu? Önce bir kök biliyorsunuz x demektir. X yerine k koyarsak 3k kare artı k kare, tekrar k çarpı k'dan değil mi? Eksi 2 o da eşittir 0 gelmiş oluyor. Bu denklemde 4k kare geliyor bakın. 4k kare eşittir 2. Eksi 2 karşıya attım. Bilinen bir tarafa, bilinmeyen diğer tarafa. K kare eşittir 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. Peki neyin karesi 1 bölü 2'dir dediğimizde kare kökünü alıyorum biliyorsunuz gençler iki tarafın. Kare kökünü alırsam k eşittir ya 1 bölü kök 2'dir ya da eksi 1 bölü kök 2'dir değil mi? K'yı bulmuş olduk bakın. K ortaya çıktı. Ya 1 bölü 2, 1 bölü kök 2 ya da eksi 1 bölü kök 2. Mesela k gördüğümüz ifademiz ne olsun? K eşittir 1 bölü kök 2 olsun. Doğru mu? K yerine 1 bölü kök 2 yazacak olursam şurada arkadaşlar denklemin son hali 3x kare efendim artı 1 bölü kök 2 kx, doğru mu? 1 bölü kök 2 kx. Buradan iş bayağı bir uzayacak, doğru mu arkadaşlar? Onun için ben buradan gitmiyorum. Yani buradan bakın uzar yazıyorum. Uzar gider. Onun için kökler çarpımı bu tip soruların ilacı arkadaşlar. Yazıyorum bakın. Kökler çarpımı yazıyorum. Kökler çarpımı neydi? C bölü A. Eksi 2 bölü 3. Doğru mu? Eksi 2 bölü 3. O da eşittir. Kökün birini zaten vermiş. Bir kökü K yazıyorum. K kökün biri. Diğer kökümüzde ne olsun? Bilmiyoruz. Biz bunu bilmediğimiz ifade arıyoruz. Doğru mu arkadaşlar? K'yı zaten bulmuştum. 1 bölü kök 2 olarak. Doğru mu? K yerine yapıştırıyorum bakın. Buradan arkadaşlar eksi 2 bölü 3 sol taraf. Sağ taraf K yerine 1 bölü kök 2 koyuyorum. Çarpı aradığım şeyde x diyorum. Doğru mu? Peki dolayısıyla buradan çözüme ulaşabiliriz arkadaşlar. İçler dışlar, yazlar kışlar demiştik biliyorsunuz. Eksi 2 kök 2 çarpı 1. Şunun altında yalancı payda var bakın. Yalancı payda eksi 2 kök 2 çarpı kök 2. Eksi 2 kök 2. O da eşittir 3 kere x 3x'e. O zaman 1x'i bulalım arkadaşlar buradan. Çarpı 3 karşıya nasıl gider? Bölü 3 olarak gitmiş olur diyoruz. Doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? Ceyhan'dır diyoruz. Evet. İlk sorumuzun cevabını bulmuş olduk gençler. Hemen ikinci soruma geçiyorum.
İkinci sorumuz 2015 LYS'de çıkmış bir sınav sorusu. Kökleri vermiş bakın arkadaşlar. B ve C olarak. Buna göre BC çarpımı kaçtır demiş. Okuyorum soru. B ve C sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere. Burada A kaç arkadaşlar? 1, B ve C var. Doğru mu? Bu denkleminin kökleri B ve C'dir. Buna göre BC çarpımı kaçtır demiş. Şimdi gençler bunu çözerken kökler toplamından bir gidelim. Kökler toplamı x1 artı x2 yazıyorum. Kökler toplamı doğru mu? Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a formülümüz biliyorsunuz. Eksi b'miz b, a'mız 1. Doğru mu? A'mız 1. Onu da direkt 1 olarak yazayım isterseniz. Şöyle 1 olarak yazalım. Bu eksi b bölü a'dan arkadaşlar şurayı direkt 1 olarak yazıyorum. Eksi b bölü 1. Peki kökler toplamı ifadesi eksi b bölü 1'den ne geldi gençler? Şurayı tam yazalım. Eksi b bölü 1'den ne geldi? Eksi b bölü 1'den eksi b gelmiş oldu. Dolayısıyla bu eksi b gelmiş oldu. Bu kökler toplamı dediğimiz bu ifade b artı c'dir arkadaşlar. Bunu zaten soru size vermiş. Buradan elimize hiçbir şey geçmiyor bakın. Kökler toplam bu dursun. Peki kökler çarpımına geçelim şimdi arkadaşlar. X1 çarpı x2 kökler çarpımı biliyorsunuz. Yazıyorum kökler çarpımı nedir? BC ya da C bölü 1. C bölü A biliyorsunuz. C bölü 1. Bu da eşittir arkadaşlar. B ile C'nin çarpımına eşittir. Doğru mu? Bundan soru vermiş. Peki B ve C bakın köklerin çarpımı çarptım ve C işledim. Buradan C'ler gidiyor gençler. C'ler gitti. B eşittir 1 oldu. Doğru mu? B eşittir 1 oldu. Şurada 1 kalıyor biliyorsunuz. Buradaki C'ler giderse 1 eşittir B kalıyor. B 1 ise arkadaşlar şurada da 1'dir bakın. Yazıyorum. Eksi 1 eşittir B dediğimiz şey artı C. Yani B dediğimiz şey yine 1. Doğru mu? Şurayı toparlıyorum yani bakın. Şuradan devam ediyorum. Efendim 1 değil mi? Yine B yerine 1 koydum. Artı C gelmiş olacak. Buradan da C kaç gelmiş olacak gençler? Eksi 1 olarak karşıya gelecek olursa bu 1 değil mi? Eksi 2 gelmiş olacak. C'yi de buldum. B'yi de bulmuştum zaten arkadaşlar. Bakın şuradan B'yi de 1 olarak bulmuştuk. Yazıyorum. B 1 idi. İkisinin çarpımı kaç olur gençler? B çarpı C onu soruyor. B çarpı C ise arkadaşlar eksi 2 olmuş olur. Doğru cevabımız Edirne diyoruz. Evet, bu sorumuz da bitti. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. 2016 LYS'de çıkmış sınav sorumuzda arkadaşlar karşınızdayız. Şimdi burada görmüş olduğunuz sorumuzda denkleminin köklerinden biri diğerinin iki katıymış. Doğru mu? Mesela kökün biri m ise öbürü 2m'miş. Doğru mu arkadaşlar? Bunlar nelermiş? Bakın yazıyorum. Kökler. Doğru mu? Bu kökler bu şekildeyse arkadaşlar, kökler bu şekildeyse yerine konabilir ama uzun iş. Kökler toplamından ve çarpımından gidebilirsiniz. Yazıyorum. Kökler çarpımı bu tip soruların ilacı demiştim, hatırlayın. Evet arkadaşlar, 2m çarpı m o da eşittir c bölü a, 18 bölü a gelecek. Doğru mu? 18 bölü a gelmiş olacak. Buradan 2 ile 18 giderse 9 değil mi? M kare eşittir 9 bölü a. Buradan elimize hiçbir şey geçmez.
Peki arkadaşlar bir de diğer kısımdan faydalanıyoruz. Kökler çarpımı yazıyorum bakın. Kökler çarpımı C bölü A biliyorsunuz. Kökler toplamı pardon. Toplamı diyeceğim. Çünkü çarpımını kullandım az önce değil mi? Buna gerek yok. Kökler toplamı diyorum. Kökler toplamı neydi arkadaşlar? Eksi B bölü A. Yani eksi eksi 18 bölü A'mız o da eşittir. Kökler toplamı M 2M daha 3M'dir diyoruz. Şuradan da bir denklem daha geldi. Peki arkadaşlar buradan bize A'yı soruyor. Bize arkadaşlar M'yi sormuyor. O zaman buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak da şu 18'leri bir sadeleştirelim. Buradan ne geldi arkadaşlar? 18 3'e bölün 6 bölü A o da eşittir 3'e bölün 1M. Peki o zaman arkadaşlar A ile M yer değiştirecek olursa bizim bir A ifademiz ya da M ifademiz 6 bölü A ise ben M'yi gelip burada yerine koyamaz mıyım ya, değil mi? Evet, yerine yapıştırıyorum arkadaşlar. M kare dediğim şey 6 bölü A'nın karesinden 6 bölü A'nın karesi eşittir sol taraf değil mi? Sağ taraf 9 bölü A gelecek. Bunu toparlarsam arkadaşlar ne gelmiş olacak buradan? 36 bölü A kare yazıyorum. 36 bölü A kare o da eşittir 9 bölü A gelmiş olacak. Dolayısıyla buradan A arkadaşlar kaç gelmiş olacak bakalım. Şu ifade 9 bölü A olacağı için şunu şöyle düzgün yazalım arkadaşlar. 9 bölü A gelmiş olacak. Buradan A'nın bir tanesiyle A'nın bir tanesi gidecek. O zaman 36'yı kaça bölürsem 9 olacak? 4. A kaç gelecek arkadaşlar? Bulmuş oluyoruz. Evet, doğru cevap Ceyhan. 2017 sınav sorusu polinomlar konusunda arkadaşlar zaten size anlatılacak. Bu 2017 sınav sorusunun hem polinom hem ikinci dereceden denklemlerde olduğunu bilip polinomları bilmeden bunu çözemeyeceğimiz için arkadaşlar bu sorunun doğru cevabı B ama ben bunu size polinomlar testini çözerken zaten anlatacağım. Bu soruya geçiyoruz. 2017 LYS sınav sorusuyla karşınıza bakın yine 2017'de gelmiş. İki gerçel kökü bu olan denklemin kökleri toplam bu denklemin bir köküdür. Buna göre A kaçtı? Tahtada çözmüştüm hatırlarsınız bu sorunun aynısı. Arkadaşlar şimdi hemen çözümü yapalım. Burada kökler toplamı dediğimiz şey arkadaşlar şu denklemde x1 artı x2 kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a idi biliyorsunuz. Eksi b'miz eksi a. A'mızsa 1. Doğru mu? Oradan a gelecek. Peki bu denklemin kökler toplamı bu denkleminin bir köküymüş. Yani siz bulduğunuz şu kökler toplamı var ya, bu denklemde artık bir x kökü oluyormuş gençler, doğru mu? Yani sizin bulduğunuz bu a ifadesi burada x'miş, doğru mu? X gördüğünüz yere bu denklemde a yapıştırabilirsiniz. Evet, bunu düzenliyorum o zaman. Bu denklemimiz ne oldu arkadaşlar? X kare yani a kare, doğru mu? Artı 6a, doğru mu? Artı 1a daha gelmiş oldu. O da eşittir. Kaçmış gençler? 0. O zaman bu denklemi toparlayarak a'yı bulabiliriz. A kare Artı 7a o da eşittir 0. Buradan arkadaşlar a parantezini alıyorum tabi. A'ya bölüyorum yani. A artı 7 o da eşittir 0. O zaman arkadaşlar burada a'ya 0 olabilir. Doğru mu? Ya da burayı 0 yaptıran a kaç olabilir? Eksi 7 olabilir. Doğru cevabımız ortaya çıkmış oldu. 5. sorumuzun doğru cevabı da bu şekilde diyoruz. Hemen 6. sorumuza geçiyoruz gençler. 2018 AYT'de çıkmış bir sınav sorusu bakın. Yani çok çok yakın bir tarihte geldi biliyorsunuz. 2 yıl önce. Sorumuzda diyor ki M ve N sıfırdan farklı iki gerçel sayı olmak üzere N bölü M oranı kaçtır? Ve şöyle de bir denklem var. X kare artı M artı 1x artı N eksi M eşittir 0 denkleminin köklerinden biri çok güzel neymiş? M eksi N sayısı. Bu M eksi N sayısı bir kökse x eşittir M eksi N'dir. Doğru mu? X yerine M eksi N yazıyorum bakın gençler. O zaman bunu bu şekilde yapabiliriz. Doğru mu? Yani x gördüğümüz yere m eksi n'yi yapıştırıyorum. Evet söyleyeyim. M eksi n'nin karesi. Normalde ben buradan çözmüyorum ama öğrencinin sınavda ilk aklına gelen şey bu olduğu için sizin anlayacağınız şekilde anlatmaya çalışıyorum. Artı m artı 1 çarpı n gördüğüm yere x gördüğüm yere yine m eksi n. Doğru mu? M eksi n artı n eksi m o da eşittir 0. Bunu dağıtıyoruz gençler. M kare eksi 2mn doğru mu? Artı n kare geliyor. Birincinin karesi 1'e 2 çarpı 2 katı artı 2'nin karesi. Peki artı m artı m'yi dağıtıyorum. M çarpı m m kare artı eksi mn 1'i dağıtıyorum artı m 1'i dağıtıyorum eksi n doğru mu? Artı n eksi m o da eşittir 0. Burayı toparlayalım gençler. Eksi mn ifadesiyle şu akraba eksi 3mn geliyor buradan. Doğru mu? Eksi 3mn artı m kare artı m kare etti 2m kare. Doğru mu? 2m kare gelmiş oluyor şuradan. Peki gençler n kare ifadesi de gelmiş oluyor. Şu eksi mn'yi kullanmıştım zaten. Şu eksi n ile artı n, m'lerle eksi m gitmiş oluyor. Sadece bir tane n kare kalmış oluyor değil mi gençler? O da eşittir 0. Şu denklemi çarpanlara ayırabilir miyiz? Bakalım. Çarpanlara ayrılabilir. Evet, 2m'ye 1m diyorum gençler. Artı n ifadesine de mesela eksi n'ye eksi n diyeceğim ki hani eksi 2mn, eksi 1mn daha eksi 3mn ortaya versin. Çarpanlarımız ortaya çıktı gençler. Nelermiş? 2m eksi n doğru mu? Çarpı m eksi n o da eşittir 0. O zaman bu denklemden ya burası 0'dır doğru mudur? Ya burası 0'dır. O zaman burayı 0 yaptıran değer 2m eşittir 2m eksi n eşittir 0 ise 2m eşittir n'dir. Yani n gördüğüm yere 2m yazılabilir. 2m n ile aynı ise arkadaşlar doğru mu? 2m eksi n'yi 0'a eşitleyerek buldum bunu, bakın yazıyorum. 2m eksi n eşittir 0. Eksi n'yi karşıya atarsam şu gelmez mi gençler? Doğru mu? Eksi n'yi karşıya attığım zaman şu gelmez mi? 2m ile n buradaysa n'nin m'nin oranını soruyor arkadaşlar. N'nin altına m yatmış. Çarpı m karşıya nasıl gider? Bölü m olarak gider. 2 kalmış olur. Doğru cevap var mı şıklarda gençler? Budur. Evet buyurun. Bu şekilde işaretliyorum. Çözümü bitirdikten sonra videodan sonra yazabilirsiniz diyoruz.
Doğru cevap 2. Neden bu olmadı hocam? Çünkü M ile N eşit çıkıyor şurada değil mi? M eşittir N. Halbuki ne diyor? M ve N birbirinden farklı. O için bu olmaz arkadaşlar. Bunu alırız. Evet, geçiyoruz diğer sorumuza. Hemen yan taraf bakın. 2019 AYT'deki sınav sorusu benim hayatımda gördüğüm en güzel arkadaşlar sorulardan biriydi. Bu 2019'da çıktığı için kökler toplama ve kökler çarpımını anımsattığı için arkadaşlar çözmek durumunda kalıyoruz bu soruyu. Sebebi şu, hem parabol hem de denklem sorusu olması. Bunu arkadaşlar aldık onun için. Şimdi başlıyoruz. Köklerimizden x1 şurasıymış bakın. 0 küçük x1 küçük x2 olmak üzere gerçel sayılar kümesi önünde fx eşittir bu fonksiyonu biçiminde tanımlanan bir f fonksiyonu belirttiği parabol dik koordinat düzleminde eksenleri şekilde gibi A ve B noktalarında kesmektedir. Bu bir parabolmüş. Buna göre x2 bölü x1 oranı kaçtır diye soruyor. Artık görüyorsunuz sorular bir konu birkaç konuyla beraber soruluyor. Yani dolayısıyla bu tam sınav ayarından müthiş bir soru arkadaşlar. Şimdiye kadar çıkmış olan en güzel soru bence bu konuyla ilgili. Şimdi bakın başlıyoruz arkadaşlar. X1 şurasıymış, doğru mu? X1. Şurası da kaçmış gençler? X2. Şimdi biz burada diyor ki buna göre x2 bölü x1 oranı kaçtır diyor. Soruda bunu vermiş. Bu A ve B noktalarının orijin olan uzaklıkları eşit olup x eşittir 3 bölü 5 iken bu parabol en küçük değerini almaktadır. Yani x eşittir 3 bölü 5 iken arkadaşlar şurası en küçük değerini almaktaymış. Yani şurada 3 bölü 5 iken bir R simetri ekseni biliyorsunuz. Parabolün tam ortası. Burasının en küçük değerini aldırmaktaymış. O da K. Peki arkadaşlar o zaman parabolün tam ortası değil mi bu? 3 bölü 5. O zaman yazıyorum 3 bölü 5. Bu parabolün tam ortası olacağı için bu köklerin aritmetik ortalaması değil midir? Yani 3 bölü 5 x1 artı x2 kökler toplamının yarısıdır ya, değil mi gençler? Hani bunun ikisini toplayıp 2'ye bölerseniz şunu bulmaz mısınız sayı doğrusunda tam ortasını? 3 bölü 5 noktasını yani. O zaman buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 2 kere 3 6 eşittir. 5 çarpı x1 artı x2'ye gerek yok. Bölü 2'yi buraya çarpı 2 olarak atarsak x1 artı x2 ortaya çıkmış oldu kısaca. Peki kökler toplamını bulmuş olduk gençler. Bir de şundan faydalanacakmışız bakın. Fx ifadesinde şöyle veriyormuş. Yani bunun adı soyadı, bu fonksiyon adı soyadı arkadaşlar buymuş. Doğru mu? O zaman buradan faydalanacak olursak, yani şu denklemle faydalanacak olursak arkadaşlar buradaki şu 3 bölü 5'ten de faydalandık ve şunu bulduk değil mi? X2 ve x1'i bulmuş olduk. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hani bunu dağıttığınız zaman hani bunun r'si neydi arkadaşlar? Eksi b bölü 2a'sı 3 bölü 5, doğru mu? Şimdi şunu alıyorum. Fx ifadesini dağıttığım zaman dersin en başında anlatmıştım bakın işte ondan çıktı soru. X kere x x kare eksi X arkadaşlar x x1 doğru mu? X'i dağıttığım zaman eksi x x2 x çarpı x2 doğru mu? Sonra eksi x x1 eksi x x1 artı eksi x1 x2 doğru mu? Eksi x1 çarpı eksi x2 x1 çarpı x2 olmuş oluyor yani. Şurası fx eşittir arkadaşlar. Şöyle gelmiş oluyor. X kare eksi x parantezinde x1 artı x2 doğru mu? Şurası yani. Efendim artı kökler çarpımı x1 çarpı x2 gelmiş oluyor. Peki buradan faydalanacak olursak arkadaşlar bu 6 bölü 5 ifadesi var. Elimizde bir de şöyle bir bilgi var arkadaşlar. Doğru mu? O zaman burada parabolümüzün baş katsayısı kim arkadaşlar? 1. Ha, şimdi geldik. Kökler toplamından faydalanarak arkadaşlar yola çıkmıştık. Şunu bulmuştuk zaten. Doğru mu? Kökler çarpımından bir de gidelim. Yani x1 çarpı x2 ifadesinde arkadaşlar c bölü a doğru mu? Bu ifade kökler çarpımı o da eşittir c bölü. Oradan da elime bir şey gelmiyor. O zaman şunu diyeceğiz. Bakın gençler çok iyi dikkat edin. Sıfırın görüntüsü kaçtan geçiyor? Diyor ki bu noktada şu mesafe ile şu mesafe birbirine eşittir diyor. Bakın şöyle tek çizgi atayım net görülsün. Çünkü arkadaşlar burada bakın şuradaki şu A noktasının B noktasının orijinal olan uzaklıkları birbirine eşittir diyor. Nereden bakalım? A ve B noktasının orijinal olan uzaklığı birbirine eşit olup. O zaman şurayla şuranın uzaklıkları birbirine eşitmiş arkadaşlar. Yazıyorum. OA eşittir OB denklemi kuracağız. Doğru mu? Peki arkadaşlar o zaman bunu şöyle diyebilir miyiz? Yani sıfırın görüntüsü bura x1 ya bakın x1. O zaman burası da x1 noktasıdır. Doğru mu? Uzunluk olarak aynıdır. O zaman sıfırın görüntüsü arkadaşlar ne çıkacak bu denklemde? X1 çıkacak. Yani biz şurada f0'ı x1'e eşitleyeceğiz. Yazıyorum arkadaşlar. F0 eşittir x1 denklemi kuracağız. Evet, sıfırın görüntüsü x1'miş. 0 yerine yapıştırıyorum. 0 eksi x1'den eksi x1 çarpı 0 eksi x2'den eksi x2 gelmiş oluyor. Doğru mudur gençler? Bakın. Evet, olayı bitiriyoruz. Bakın gençler lütfen çok iyi dinleyelim. Şuradan x1'ler gidiyor. Böldüğümüz için her iki tarafı bir sol taraf sağ taraf eksi çarpı eksi x2'den x2 gelmiş oluyor. X2'yi ne buldum gençler? 1. x2 1 ise şurada da 1'dir bakın. Evet, o zaman şu denklemi toparlıyorum artık arkadaşlar bakın. Şu denklemi toparlıyorum. 6 bölü 5 doğru mu? Şuradan gideyim isterseniz şöyle görülsün. Ya da şuraya mı anlatsak? Şuraya anlatalım. Evet, biraz şöyle arkadaşlar kaydırıp anlatsam daha iyi olacak. Çünkü 6 bölü 5 sol taraf doğru mu? Şöyle yazayım. 6 bölü 5 eşittir. X1 artı x1 x1'dir doğru mu? Artı x2 ifadesi gördüğümüz yere ise 1 koymuş olduk. 1. Peki 1 ne demek matematikte? 5 bölü 5. Şimdi 5 bölü 5'i karşıya atarsam x1 buradan 1 bölü 5 gelmez mi ya, değil mi? Hani 6 bölü 5'ten 1 bölü 5 gitti. X1 ifadesini de bulmuş olduk. Peki x1 1 bölü 5. X2 ifadesi de bulunmuş oldu. X2 de 1'di. Doğru mu arkadaşlar? Az önce bulmuştuk. Dolayısıyla bunu buna bölün diyor soru. X1 x2 bölü X1'i soruyor. X2'miz 1 değil mi? 1. X1 ifadesi 1 bölü 5. Birinci aynen yaz. İkinci ters çevir çarptan 5 bölü 1'den doğru cevap ne gelecek gençler? 5 gelmiş olacak. Yani şu kısmı kullanmanıza hiç gerek bile yok arkadaşlar. Bakın şu kısmı kullanmanıza gerek bile yok. Dolayısıyla buradan gitmenize gerek kalmadı. Parabolde sıfırın görüntüsü x1'den gideceği için f0 eşittir x1 denklemi kurduk ve oradan x1'leri götürdük. X2'yi bulduk. X2'yi de şurada yerine koyup x1'i bulduk ve birbirine böldük gençler. Olayı az önce bir kez daha özetlemiş oldum. Buyurun yazabilirsiniz diyoruz. Evet, bunu da geçtik gençler. Şimdi diğer sorumuza bakabiliriz. Arkadaşlar ben burada bu kadar aldım. Dolayısıyla çünkü 2019 AYT'ye kadar eşitsizlikler konusunu diğer videoda işleyelim inşallah. Görüşmek dileğiyle. Ben burada ne yapıyorsam arkadaşlar 3 katını yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Siz 3 katı kadar daha sınav sorusu çözün yani. İyi dersler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Böylece tüm çıkmış denklemler, 2 dereceden denklemler sorularını da arkadaşlar bitirmiş oluyoruz.